Merhaba, bugünkü videoda Gaia London markasına ait güneş kreminden bahsetmek istiyorum. Nedir, ne işe yarar, nasıl kullanılır, güncel satış fiyatı nedir ve kullanan kişilerin kullanıcı yorumları hakkında genel bilgiler paylaşacağım sizlerle. Ürün SPF 50 içermekte. Özellikle lekeli ciltler için antioksidan destekli olarak üretilmiş. Bu anlamda kullanıcılarından da tam not almış 100 ml ürün içeriğine sahip, oldukça büyük bir ambalaja sahip bir yüz kremi. Bunun dışında ürünle alakalı söylemek istediğim diğer özellikler de şöyle. Tüm cilt tipleri için kullanıma uygun, yüksek nemlendirmeye etkisine sahip, lekeli ciltlerin kullanması için tavsiye ediliyor. Özellikle leke oluşumunun da önüne geçtiği belirtiliyor. Renk tonu eşitsizlikleriyle mücadele ediyor. Bunun yanı sıra yüksek UVA koruması bulunuyor ve mavi ışık koruma kalkanı bulunuyor içerisinde. Bu yüzden günlük kullanımda, bilgisayar karşısında kullanımda, ekran karşısında kullanımda ve güneş altındayken mutlaka kullanılması gerekiyor. İçerisinde bulunan niasinamid desteği sayesinde ciltte leke oluşumunu önlediği, cilt tonu eşitsizliklerinin giderildiği, kırışıklık bakımı ile birlikte cildi UVA ve UVB'ye karşı ve aynı zamanda mavi ışıklardan korumayı hedefliyor. 8 saat ve üzeri koruma gücünü ifade ettiği belirtiyor. PA ve 4 Plus özelliği için. Kullanımı da şöyle: cilt bakımının son adımında ve gün içerisinde 3 saatte bir tüm cildinize eşit miktarda dağıtarak uygulamanız tavsiye ediliyor. Ürün gerçekten avantajlı bir ürün şişesine sahip. Bu anlamda da kullanıcılarından tam not almış. Güncel satış fiyatı 200 Türk Lirası ve kullanan kişilerin neredeyse tamamından olumlu geri dönüş almış. Siz ne düşünüyorsunuz? Bu güneş kremini hiç kullandınız mı? Kullandıysanız kendi yorumlarınızı da bizimle paylaşmayı lütfen unutmayın. Tekrar görüşünceye kadar hoşça kalın.